Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte şeker yiyeceğim. Bakın şu şekerlerime. Gördünüz mü? Evet, başlıyoruz. Hadi bismillah. Hani şu Antalya'dan polis kıyafetlerim geldi var ya.
Şimdi azıcık ister
Hmm.
Yeni Doritos Lay's beş sıfır wasabi acısı.
Hop. Bu nasıl bir şeker ya? Çiğneli çiğneli sakız. Bunu yiyelim. Kelebek var.
Babanın
Hmm. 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 Hmm.
İçindeki
Arkadaşlar tükürdüm şekerime, kusuruma bakmayın. Hmm. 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 Lezzetli. Çok güzel. Biraz da şundan atıştıralım. Arkadaşlar biliyorum canınız çekecek ama ne olur çok özür dilerim. Beni affedin. Eğer atmayın diyorsanız ben atmayayım.
Yüzde on dokuz maliyeti hareketli hesabınızı ister P T T Mobil ya da internet
Hmm. Hmm. Şurada biraz çürük fazla ama bir şey olmaz.
Bu cuma BİM'de dolgulu sandalye minderi beş lira doksan beş kuruş.
Hmm.
Rattan görünümlü kollu bahçe sandalyesi yetmiş dokuz lira doksan kuruş.
Hmm. Hmm.
Bahçe ve plaj şemsiyesi dokuz lira doksan kuruş.
Videomuz sonuna geldik. Dur.
Uygun fiyatlı daha birçok bahçe ürünü
Ağzımdakini yutacağım. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yazın, hoşçakalın.
BİM'de.